Herkese yeniden merhaba. Uncharted The Lost Legacy'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son o Asav denen lanet pislik, şerefsiz, o Allah'ın cezası pislik. <laughs> Adnan Ziyagil olayım. Bizi biraz dövdü. Ama biz de onu güzel dövdük. Kazanmadı ama e, kaybetmedi de.
Ah, açıkçası Asav konusunda haklıymışsın.
Evet.
Yani vay be, dışarıdan hiç öyle durmuyor.
Değil mi? İstediği de bu zaten. Gözlükler tamamen yanıltma amaçlı.
Gözlükler tamamen.
Masum mu görünmek istiyor, zeki mi?
İkisi de.
İkisi de.
Hah.
Ama zeki biri. Bu işe girişmeden önce doktordu.
Ee?
Kariyer fırsatını tepti yani.
Tabii doktorlukta artık eminim Türkiye'de doktor olmuştur.
Eminim doğru şeyi yaptığını düşünüyordu.
Sonra demiştir ki bu ülkeden hayır gelmez deyip hazine avcısı olmaya karar vermiştir. Daha büyük geleceğe sahip bence.
Hey, hazır olduğundan emin misin?
Her zamanki gibi. Biraz ağırdan alsam yeter.
Çok iyi. Ama Nadine de güzel dövdü ha. Şimdi söyleyeyim yani. Bence Nadine tarafınızdaysa kaybetmezsiniz diyeceğim de. Rafe. Gerçi Rafe ihanet etti ona.
İşte kapı. Başardık. Haydi. Kapı bu tarafta.
Bir dakika. Son bir kez daha bakmak istiyorum.
Fotoğraf çekemiyor, çekiyor muyuz? Ahanda.
Perslerin gördüğü manzara buydu. İstiladan önce.
Hazır mısın?
Evet.
Niye güldün?
Babam onca araştırma yaptı. Fil dişi burada bile değilmiş.
Evet.
Hadi gidelim.
Tuhaf. Şu da var. Bence Lost Legacy Nathan Drake'siz de Uncharted oyunu olabileceğinin kanıtı olmuş bence. Benim görüşüme göre. Yani
Hadi açalım şunu.
sadece Sam ve Sully bile devam edebilir ama devam etmediler seriye. Niye bilmiyorum ama devam edilmedi yani. O son, son oyun. Herhalde tadında bırakmak istedi. Ya hayır.
Evet, devasa bir inek. Nandi bu. Shiva'nın muhafızı.
Evet, devasa bir inek.
Herhalde tadında bırakmak istediler demek isteyecektim.
Nandi bu. Shiva'nın muhafızı. Sanırım orası eski başkentin girişi.
Kemerler tetiklemiş olmalı.
Evet.
Ay sıçayım.
Lanet olsun. Asav çoktan gelmiş bile.
Tamam, o zaman aşağı iniyoruz.
Hayır.
Ne demek hayır?
Sam Drake.
Ne? Oğlum senin ne iş?
O lanet uzman Sam Drake miymiş?
Onun ne işi var lan burada?
Evet.
Hay ben... Bak ne diyeceğim. Daha iyi oldu. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz.
Yüzdeki
Nadine.
Ne var?
ne?
Ne var?
Bak, burada olmamızın asıl sebebi Sam zaten.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ne?
Anlaşma buydu. Yani Sam önden gidip diskin yerini öğrenecekti.
Yok artık.
Ama sonra kayboldu ve tabii ben de onu bırakamazdım.
Geçmişimizi bilmene rağmen beni bu işe sürükledin.
Asav'la olan geçmişin yüzünden seni seçtim.
Nadine herkese dayak atıyor abi.
İstediğin gibi vurabilirsin.
Vurdum bile.
Bir şey diyeceğim, haklı ama.
Bak sana ne diyeceğim. Değişen hiçbir şey yok, tamam mı? Hala aynı payı alacaksın.
Ya, fil dişini bulunca beni ekersiniz belki.
Hadi ama ben öyle iş yapmam.
Hayır, senin gibiler aynen böyle iş yapar. Bir de kalktım sana güvendim.
Dinle. Sam konusunu açacaktım bak. Sana yemin ederim doğru anın gelmesini bekliyordum.
Vallahi bizi almadan gidiyor.
Sorun değil. Yürümek bana iyi gelecektir. Siktir.
Chloe hep böyle. Ama yani ihanet etmedi.
Peşinden gitsem iyi olacak.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Ama yani sen gerçekten neyse ben yorum yapmıyorum artık. Nadine haklı bu arada şu an. Oğlum sen de her çıktığı yerde etrafı karıştırıyor anasını satayım. Sen nereden çıktın ya?
Dürüst olmanın karşılığı bu demek. Çeneye bir darbe. Nandi çok uzakta değil. Eh, İyi ki ağrı kesici almışım. Ama onlar da dört çarpı dörtte kaldı.
Ha, harita yok artık. Ee, peki.
Yani Chloe bence biraz hak ettin. Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel geçirmedi mi? Ba- bir şey diyeyim, bayağı iyi geçirdi.
Hadi bakalım.
Nadine <laughs> herkesi çok güzel dövüyor ya.
Yavaşla, yavaş ol. Ama en azından bunu yok.
Hayır ama sen de hakikaten yani Chloe yani Sam'le olan geçmişini bilmene rağmen niye Nadine'i çağırıyorsun? Haklı. Ben de Nadine'in yerinde olsam bir tane çakardım ve yürüyüp giderdim yani.
Hadi burayı dene. Ha, güzel.
Oo, C dört. Sesini duydum bebeğim. O ne lan? Yılan ve merdiven oyunu. Aa! Wow!
Güzel. <coughs> Şimdi oldu.
Ben de diyordum. Aa!
Ah, hayır olamaz. Eğil eğil. Tamam.
Kamyonumuza ne olmuş lan? Nadine!
Yok artık. Nadine mi o? Ah, işte şimdi hapı yuttu.
Vallahi herkese kaş göz doluyor.
Yanına gitmeliyim.
Helal lan. Nadine hala çok süpersin. Yemin ediyorum. Ama aracı şey etmişsin.
Bir iz var mı?
Henüz değil.
Tamam, gözünü dört aç. Buralarda bir yerdeler.
Araçsız uzaklaşamazlar.
Sen gel bakayım. Ya hayır, onu istemiyorum. Şu araç bizi görmese iyi vallahi. Aklıma bir fikir geldi ya. Aa, bir tane C dördüm varmış. Ben bunların hepsini almadan gitmem ki.
Evet.
Yes.
C dört ve zırhlı araçlar iyi bir çifttir.
O halde zırhlı aracı bununla patlatacağız. Anladım bebeğim.
O zırhlı peşimizdeyken hiçbir yere gidemeyiz.
Sıçtık. Sıçtık. Gözden kaybolmalıyım.
Hadi ama.
Ne bileyim ben o aracın beni göreceğini. He. Yok. Şşş. Nereye geliyorsun? Ayı. Başka C dört yok mu ya? Onu sonra alırım bebeğim. Burada bir sandık daha var.
Hadi iyi misin?
Bir daha mı?
Dur şimdi. Bu adiler peşimizdeyken hiç sırası değil. Yürü.
Ne?
Bir tane daha yerse iş biter.
Bu civardalar.
He.
Kadının işi bitti. Devam edelim.
Nadine, valla özür. Tekrar kanka olalım. Ben zaten seni çok seviyorum.
Aa, hayır. Destek geliyor.
Sonra önden dolanacağım.
Öbürü nerede? Helal lan. Helal Nadine, vallahi çok güzel ayak tekme falan dalıyor ya.
Nadine, bu kadar etraf temiz. Bekle, hemen geliyorum.
O beklemez bizi.
Yardım edeyim mi?
Trip atıyor. Yani haklı biraz. Sanki.
İşte oldu. Rica ederim.
Bana yalan söyledin.
Hayır, söylemedim. Sam kısmını atladım, hepsi o kadar.
Çok fark etti gerçekten.
İnanılmaz.
Dinle, Asap avantajlı durumda. Acele etmemiz gerek.
Biz mi?
Lanet olsun. Bak ben...
Geveleme de konuş.
Tamam, pekala dürüst olacağım.
Özür dilerim de.
Sana ihtiyacım var.
Şimdi mi geldi aklına?
Dişi istiyorsan senin de bana. Dinle, çuvalladım. Tamam mı?
Yani fena değil en azından.
Böyle mi özür diliyorsun yani?
Lafı ağzımdan aldın be Nadine. Haklısın.
Oyunda kalmana yetecekse evet öyle. Dinle, bu konuda ikimizin de kaybedeceği bir şey var. Haksız mıyım?
Nadine.
Bil diye söylüyorum. Önceliğim fil dişi. Sam Drake değil. Sen hiç değilsin.
O kon...
Anlaştık.
Olur. Olur. Yani şimdi bir şey diyeceğim. Yani ama Nadine haklı yani. Yani şimdi gerçekten Sam'den nefret etmesi için o kadar çok sebebi var ki. Yani her şeyini kaybetti zaten.
Ne yapıyorsun? İzlenmediğimizden emin oluyorum.
Hah, bu iyi fikir mi?
İyi fikir hakikaten. Biraz Nadine'in huyuna giderim arkadaşlar.
Hey, bu da neydi?
Sesini duyduğun şeydi işte.
Nadine biraz gergin şu an. Ne oluyor be?
Ah, ne yapıyor bunlar böyle?
Kısa yoldan gidiyorlar.
<laughs> Dinamit. Vallahi Sam'in ortaya çıkacağını hiç düşünmemiştim ha.
Tamam.
Yok daha neler. Ha, tabii ya. Krallar insanları bu tünellere götürmüş.
Nasıl?
Biz şimdi girişi bulmadık. Arka kapıyı bulduk.
Ha. Yes bebeğim, buradasın işte. Farkındaysanız böyle bir sırası ya çok da kötü gitmiyor. Oo, daha varmış lan.
Evet. Basamaklı kuyu gibi. Dinlemiyorsun ki. Şş, duydun mu?
Ses ne lan hakikaten?
Şimdi duydum.
Ne lan bu ses hakikaten? Oğlum yaratık maratık mı var? Ha! Ya Allah belanı vermesin.
Kusura bakmayın.
O ses ne lan?
Bu ses de ne?
Her neyse yakınlarda.
Tam önümde. Şurada. Aa, yazık.
Ah, İnanmıyorum.
Yardım edelim lan.
Sakin ol kızım, sakin. Aa canım, hey, bir şey yok.
Sıkışmış. Ama yaralandığını sanmam.
Yazık.
O duyduğumuz patlamalar yüzünden çökmüş olmalı. Sakin ol kızım.
Şerefsizler yüzünden.
Şş, bir şey yok.
Ya çok güzel.
Dayan kızım. Seni kurtaracağız.
Operasyon fil kurtarma harekatı.
Sadece... Ah! Ah! Hey, bekle, dur gitme.
Oy.
Artık inmemiz gerek.
Sakin ol, tamam mı?
Bana mı yoksa file mi diyorsun?
İkinize de. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Anam. Ne güzeller.
Tamam o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Fıstık bak. Devasa sen.
O nereye isterse.
Annem mi geldi ki?
Al. Bundan yer misin?
Anam.
Al bakalım.
Bir de ye- yiyor ya.
Hah.
Ya. Oha çok güzel detay lan. <laughs> Ya yerim.
Bir tane daha.
Ama yerim ki ben. Çok güzelsin.
İştahlısın.
Çok güzel.
Yavru fil bu. Ne güzel ya. Tabii araları biraz soğuk.
Bak benim insan ilişkilerinde iyi olduğum söylenemez.
Bencil bir ukalasın.
Çok doğru.
Evet. Öyleyim. Bencil bir ukalayım.
Evet. Senden duymak güzel.
Evet, duydun mu baba?
Hadi hadi barışın.
Az da olsa sana çekmişim.
Lan! Bana bak. Bu filli sinematiği rezil etmene izin vermeyeceğim oyun.
Babana ne oldu peki?
Ölmüştür.
Vazgeçmesini bilmeyenlerdendi. Kültür Bakanlığı babama bir teklifte bulundu. Bir geziyi daha karşılayacaklardı. Çünkü bu sefer büyük bir şeyin peşindeyim dedi. Hep aynı şeyi söylerdi. Ama bir gün haydutlar kampını yağmalamış. Ne yazık ki onu haftalar sonra bulabildiler. Bu aptal şey ondan kalan tek hatıra.
Çok üzüldüm.
Ah, boş ver.
Bakın, bakın Nadine'in de içinde bir yumuşaklık var.
Bu kendi tercihiydi.
Dedim size o yanlış anlaşılmış bir karakter bence.
Neyse.
Dinle Frazer. Bunu yapmak zorunda.
What the?
Ne yapıyor bu? Bir şeye koşuyor. Durmasını söyle. Filce bildiğimi mi sanıyorsun?
<laughs> Filce bilmek. Filce. Ailesi. Filce.
Baksana.
Ha.
Ne güzel. Çok fazlalar.
Tamam, nedeni şimdi belli oldu.
Şu diğer konu, Sam.
Dinle, anladım. Tamam mı?
Bak gördünüz mü, anlayış gösteriyor şu an.
Benim de kendi sorunlarım var. Artık bunları bahane etmeyelim diyorum.
Helal lan. Helal Nadine. İşte yetişkinlik belirtisi budur.
Tamam. Anlaştık.
Ama güzel çaktı.
Hadi.
Evet, bugün başka hiçbir şey yapamasak da en azından bir aileyi bir araya getirdik.
Evet ama uzak dur. Aralarında yavru var.
Tamam.
Evet, o yüzden biraz korumacı olabilirler. Ya ama ben sevmek istiyorum sizi. Ha? Ee, peki. Tamam hocam. Peki.
Babası seni övdü.
Evet.
Bu kadar yol gelip şimdi burada ölmek gerçekten çok yazık olur.
Fotoğraf çeksek? Vallahi ha, fotoğraf çek.
Ver. Bunu ben çekeyim.
Ha, tamam.
Aa!
Sağ ol.
Biraz daha. Böyle iyi. Şimdi elini uzat ve öylece.
İşte arkadaşlarımdan benim fotoğrafımı çekersen gö- çekerken göstermelerini istediğim performans.
Fil sevmek böyle daha güvenli.
Çok teşekkürler.
Bakacağım. Nasıl çıkmışım?
<laughs>
Çok güzel. Onca şeye rağmen telefona da bir şey olmaması bayağı iyi bu arada. <laughs> Ya şu her gördüğümde. Yes.
Uzun zaman oldu ama filler hatırladığımdan daha ufakmış.
Sen Afrika fillerini görmeye alışmışsın. Bunlar Asya fili.
Ne farkı var?
Daha küçükler. Kulakları daha küçük. Kafa tasları da çift kubbeli oluyor. Ama ortak bir yanları var.
Neymiş o?
İkisi de yavrusuna yaklaşanı dümdüz eder.
<laughs>
Mesajı aldım.
Nadine'i seviyorum. Bu konuda anlaşalım. Nadine'i sevmeyen varsa yani.
Asav bizi düşünüp biraz malzeme bırakmış.
Hı. İhtiyacın varsa al.
Yok, susturucuyu bırakmam.
İyi fikir.
Onu da açarım yani, söyleyeyim.
Patlayıcı var bakayım. Arrowhead işte almak istediğim silah. Ben bunu beğeniyorum ya. Bu silahı. <laughs> Filce.
Yukarıya.
Ya şu yazıyı çek ya. Hah. Yok oradan değil. Filce. Çok güzel bir sahneydi ya. Bunlar oldu arkadaşlar. Bunlar e, artık kanka oldu. Şurada. Aa, bir tane kaçırmışım. Bilekliğe rağmen. Ha tamam. Şeymiş tamam bir dakika. Evet. Şuradan. Woohoo!
Hey, merdivenlerden. Suyun ardından ışık geliyor.
Ben de bu oyunda her gördüğüm şeye şok oluyorum. Bir dakika arkadaşlar. Dudağım kurudu. Portakal kokuyor. Sen sevmezsin.
Bu arada Yuto yüzünden ben de aldığım, okuduğum bütün kitapların kapaklarına, kapak tasarımlarına, şey düzenine, kalitesine dikkat eder oldum. <laughs> Bana çok kötü bir özellik bulaştırdın. Alın şimdi bilgiyle ne yaparsanız yapın. Oha!
Ay.
Oo, kayıp miras. The Lost Legacy. Bölümü bitirmek için hoş bir yer bence.
Merhaba Belur.
Çok güzelsiniz lan.
Yüzyıllardır saklı kalmayı başaran bir şehri görmek herkese nasip olmaz, öyle değil mi?
<laughs> Nathan Drake hariç ve Sully ve Elena
Tabii Asav dışında.
ve Sam ve Rafe ve Nadine
Tabii Asav dışında.
Ve birkaç adamı.
ve Asav ve ordusu. Bir de Shoreline var.
Ve birkaç adamı.
Hazır mısın?
Sen anın büyüsünü mahvettin.
Ama Nathan Drake hepinizden çok gördü yani. <laughs>
Biliyorsun değil mi?
Öyle.
Evet hazırım.
Nasıl gireceğiz?
Bilmem. Yan taraf hep yerleşim alanı.
Evet, bu bölümün burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Gel yukarı çıkalım.
Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de videonun açıklama kısmı çok güzel bir fotoğraf. Videonun açıklama kısmında linki var. Uncharted Lost Legacy'nin yeni bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.